Arkadaşlar merhabalar, Barış Çakır ben. İki boyutlu çizimlere devam ediyoruz. İkinci uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle, ben yine sketch ortamına giriş yapıyorum. Herhangi bir düzlem üzerine dik bak deyip çizim açıyorum buraya. Bakın teknik resme bakıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şurayı orijin olarak kabul edeceğim ben. Bakın iki tane daire oluşturacağım buradan. Çap 26 ve çap 30'muş. Yani R30 aynı zamanda. Ve buradaki dairelerime de bakıyorum. Çap 12 ve R13'müş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bakın daire komutunu aldım. Buraya geldim. iki tane daire çizdim. Şimdi şöyle bununla aynı hizada olacak şekilde buraya da aynı şekilde iki tane daire çiziyorum. Ve gelip buraya da aynı şekilde iki tane daire çiziyorum arkadaşlar. Ölçülendirme komutunu aldım. Bakın şu şekilde de ölçülendirme yapabilirim direkt yukarı çekip. Şöyle yana gelip bu şekilde de aynı şekilde ölçülendirme yapabilirim. Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Geliyorum bakın çap 26, R30'du. Geldim çapımı 26 olarak girdim. Bu dairemin çapı da yarıçapı 30'du. Çap 60 diyorum arkadaşlar. Ama yarıçap olarak gösterilmesini istiyorsam da ben bunun. Bakın iki defa tık yaptım üstüne. Buradaki menümü onayladım. Sol taraftan liderler diyorum. Bana bunu yarıçap olarak göster. Geldim onayladım. Tekrar ölçülendirme komutunu alıyorum. Bakın buradaki dairemin ölçüsü çap 12 verilmiş ve dışarıdaki de R13 olarak verilmiş arkadaşlar. Çap 12 olarak girdim. R13 yani çap 26. Aynı şekilde liderlerden gel yarıçap olarak göster diyorum. Bakın bu dairemi seçiyorum. Kontrolle bunu seçiyorum. Bana bunlara diyorum ki eşit ilişkisi ver. Geldim onayladım. Aynı şekilde bu dairemi seçiyorum. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Eşit ilişkisi ver diyorum. Geldim onayladım. Şimdi merkez çizgimi aldım. Bakın şöyle birleştirdim. Ölçülendirme komutuyla bu merkezler arasındaki mesafem ne olacakmış arkadaşlar? 108 milim olarak verilmiş. Geldim 108 milim olarak girdim. Bakın bu beri geldi, bu burada kaldı. Bunun da sebebi nedir? Bakın bu eksen çizgimi seçiyorum. Kontrolle gelip merkezimi seçiyorum. Orta nokta ilişkisi ver dedim. Yani bu merkezden eşit mesafede bana oluşturmuş oldu. Bakın geliyorum tekrardan. Burada teğet birleştirmeler var arkadaşlar. Şimdi teğet nasıl birleştirebilirim? Şu şekilde yapalım. Bakın line'ı aldım. Rastgele <clears throat> ikisine tıklıyorum. Zaten şöyle çalışır bakın. Line'ı aldım.
Yaklaşık göz kararı nerelerden teğet olabilir? Şuralardan. Bunu teğet yakalatmaya çalışıyorum. Bak şu anda yakalamadı. Tamam, sıkıntı yok. Mesela şöyle bırakayım. İlk yolu bir göstereyim size. Bakın line'ımı seçtim. Bunu seçtim. Geldim diyorum ki bunlara teğet ilişkisi ver. Onayladım. Bakın line'ımı seçtim aynı şekilde. Dairemi seçtim. Diyorum ki gel teğet ol. Onayladım. Bu bir yöntem ama şöyle yapmak daha güzel. Bakın buradan da aynı şekilde teğet var arkadaşlar. Şöyle bakın teğet yakalattım. Hiç önemli değil. Bu daireye yaklaştığım andan itibaren bakın şuralara yaklaşırsam burada teğet yakalar. Şöyle yaklaştım bakın. Otomatik bana ne yaptı? Teğet olarak yakaladı. Line'ımı aldım tekrardan. Bir daha göstermiş olalım orayı. Bakın teğet yakalattım. Yaklaştım. Teğet yakaladı arkadaşlar. Bıraktım aynı şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Objeleri aynala diyorum ben. Aynalanacak objeler bununla bunu seçiyorum arkadaşlar. Neyin etrafında aynalayacağız? Bunun etrafında geldim. Onayladım bakın. Geriye kalan kısım ne? Trim yapacağız. Objelere buda komutunu aldım. Yumuşak bir şekilde sürüklüyorum bakın. Nesnemin dışarısını tutup sürükledim. Aynı şekilde burayı da geldim. Şu kısımda olmasın. Şurası da olmasın diyorum. Burası da olmasın. Gerekli trim işlemimi yapıp arkadaşlar sol taraftaki menüden onaylıyorum. Bakın bu çizimimizi de tamamlamış olduk. Nasıl bir CAD modeli olacak? Basit bir şekilde böyle arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere.